Merhaba, Respawn noktasına hoş geldiniz. Epic Games Store'da ilkbahar indirimi başladı ve dokuz Nisan saat on sekize kadar yüzlerce oyun avantajlı fiyatlarla bizleri bekliyor. Bu videoda sizin için öne çıkan oyunları ve indirimli fiyatlarını derledim. Hazırsanız hangi oyunlar cüzdanımıza göz dikmiş birlikte bakalım. Cat Quest iki. Normalde fiyatı olan ama şu an tamamen ücretsiz olan bu R P G, kedi ve köpek krallıklarını kurtarma üzerine sevimli ve aksiyon dolu bir macera, macera sunuyor. Ayrıca online olarak da oynanabiliyor. The Last of Us Part bir. bin doksan dokuz T L fiyat etiketiyle satışta olan bu efsane, Joel ve Ellie'nin kıyamet sonrası Amerika'daki dramatik hikayesini modern grafiklerle yeniden yaşama fırsatı sunuyor. The Last of Us Part iki, ilk oyunun devamı niteliğindeki bu yapım henüz bilgisayara yeni gelmiş olsa da bin iki yüz elli T L ile raflarda. Steam'de çok daha pahalı, en uygun Epic Store'da satıldığı için zamlanma ihtimaline karşı önceden almayı deneyebiliriz. Önceden almayı düşünebiliriz. Ellie'nin intikam ve kayıp dolu yolculuğu hem hikaye hem atmosfer açısından unutulmaz bir deneyim. God of War üç yüz altmış T L'ye düşen bu aksiyon klasiğinde Kratos'un İskandinav tanrılarıyla yüzleştiği baba oğul hikayesine adım atıyoruz. Hem duygu hem de aksiyon dolu bir oyun. God of War Ragnarok bin iki yüz T L fiyat etiketiyle sunulan bu devam oyununda Kratos ve Atreus'un kaderle hesaplaşmasına tanıklık ediyoruz. Sinematik anlatımıyla öne çıkan harika bir yapım. Dragon Age Veilguard. Ejderhalar, büyüler ve seçimlerle dolu bir fantezi evrenine adım atmak isterseniz bu devasa R P G şu anda yüz on T L. Ghost of Tsushima Director's Cut bin beş T L'ye düşen bu yapımda Japonya'nın Moğol istilasına karşı direnişini Samuray Jin Sakai'nin gözünden yaşıyoruz. Horizon Zero Dawn Remastered, makine yaratıklarla dolu bir gelecekte hayatta kalmaya çalışan Aloy'un hikayesi şu anda üç yüz kırk iki T L. Horizon Forbidden West. Serinin devamı olan bu oyun keşfedilecek daha geniş bir harita ve yeni mekaniklerle Aloy'un hikayesine devam ettiriyor bizi. Fiyatı bin beş T L. Spider-Man Remastered, New York'un gökdelenlerinde ağ atarak süzülmek. Peter Parker'ın bu aksiyon dolu hikayesi beş yüz elli T L'den satışta. Spider-Man Miles Morales dört yüz elli T L'ye Peter Parker'ın gölgesinden sıyrılıp kendi yolunu çizen Miles Morales'in enerjik ve duygusal hikayesine atlıyorsunuz. Şehir aynı ama kahramanlar farklı. Star Wars Jedi Survivor beş yüz yirmi beş T L'ye inmiş bu devam oyununda bir Jedi olarak hayatta kalmaya çalışıyor ve gücün karanlık yüzüne karşı savaşıyorsunuz. Diğer Star Wars oyunlarında indirim mevcut değil. Hogwarts Legacy. Hogwarts mektubunuz sonunda geldi. bin sekiz yüzlerin büyücülük dünyasında geçen bu macera beş yüz yirmi yedi T L'ye sihir dolu saatler sunuyor. Uncharted Hırsızlar Mirası koleksiyonu. Serinin en sevilen bölümlerini içeren bu paket Nathan Drake'le aksiyon ve keşif dolu bir deneyim sunuyor. dört yüz elli T L'ye satışta.
Cyberpunk iki bin yetmiş yedi Ultimate Edition. Geleceğin distopik dünyasında özgürlük, teknoloji ve ihanet iç içe. V'nin hikayesi sizi saracak gerçekten. Eğer Cyberpunk iki bin yetmiş yedinin ana oyununa sahip değilseniz ve ana oyun ve Phantom Liberty genişleme paketiyle harika bir deneyime yedi yüz elli dokuz T L'ye dahil olabilirsiniz. High on Life üç yüz doksan altı T L değerinde sahip olabileceğiniz bu absürt F P S, konuşan silahlar, uzaylı düşmanlar ve bol bol mizahlarla dolu. Farklı bir deneyim isteyenler için. Satisfactory. Fabrika kurmak hiç bu kadar tatmin edici olmamıştı. üç yüz doksan iki T L'ye makineler ve üretim hatları tamamen sizin kontrolünüzde. Timberborn, insanların yok olduğu bir dünyada kunduzlarla şehir kurmaya çalıştığınız ilginç bir yapı simülasyonu. üç yüz yetmiş T L'ye alınabiliyor. It Takes Two. Yalnızca iki kişiyle oynanabilen bu yapım, yaratıcı bulmacaları ve işbirliği odaklı oynanışıyla öne çıkıyor. Şu anda üç yüz altmış T L'den satışta. Dying Light Standard Edition. Parkur sistemleri ve gece gündüz döngüsüyle dikkat çeken, Harran şehrinde geçen bir zombi hayatta kalma oyunu yetmiş dokuz T L gibi düşük bir fiyat sunuluyor. Oyunun geçtiği şehir dışında oyunda pek çok Türk ismine denk gelebilirsiniz. Dying Light iki Stay Human. Virüs yayılıyor, geceler ölümcül. Bu devam oyununda yeni karakterlerle devam eden büyük bir açık dünyaya sahibiz. Mount and Blade Bannerlord. Kendi krallığınızı kurmak, savaşlara yön vermek. Tam üç yüz otuz T L'ye bu ortaçağ strateji rüyası sizin olabilir. Oyun Türk yapımı. Barotrauma. iki yüz elli T L'ye düşen bu yapımda deniz altında hayatta kalmak için mürettebatınızla, yani arkadaşlarınızla birlikte çeşitli görevleri yerine getiriyorsunuz. Gerilim garanti. Sifu, usta bir dövüşçünün intikam hikayesi. Her darbenin ve ölümün anlamı var. Fiyatı yüz on altı T L. Gas Station Simulator. yüz beş T L'ye eski bir benzinliği alıp ayağa kaldırıyorsunuz. Yönetim oyunlarını sevenler için eğlenceli bir alternatif. Desperados üç, Vahşi Batı'da taktiksel bir intikam hikayesi. seksen beş T L'ye kovboy şapkası takmadan olmaz. Prey, uzayda geçen gerilim dolu atmosferi ve yaratıcı oynanışıyla öne çıkan bir bilim kurgu F P S. Şu an yetmiş T L'den satışta. Vampire Survivors, elli dört T L'ye sahip olabileceğiniz bu bağımlılık yapan oyun, yüzlerce düşmana karşı hayatta kalmaya çalıştığınız retro bir deneyim sunuyor. Bağımlılık yapma kısmı gerçek. Control Ultimate Edition. Sürreal bir hikaye, garip bir bina ve telekinetik güçler. Control Ultimate Edition sadece elli üç T L'ye sırlarla dolu bir aksiyon bulmacası sunuyor. Journey. Sadece kırk T L'ye minimal ama derin bir deneyim sunuyor. Diyalogsuz bir anlatımla duygusal bir yolculuğa çıkıyoruz. Partisans bin dokuz yüz kırk bir.
otuz beş T L'ye İkinci Dünya Savaşı döneminde Sovyet direnişçilerle taktiksel savaşlara giriyoruz. Gerçek zamanlı strateji sevenlere önerilir. Dead Cells yirmi T L'lik fiyatıyla hem zorlayıcı hem de ödüllendirici bir roguelite. Her ölüm yeni bir başlangıç. Overcooked iki on yedi buçuk T L'ye mutfakta kaosun kralı. Arkadaşlarınızla birlikte yemek yaparken bağırıp çağırmaya hazır olun. Lake yaklaşık sekiz T L'ye hayatın hızlı akışına ara veren bu oyun küçük bir kasabada postacı olarak geçen sakin ve huzurlu bir hikaye sunuyor. Unrailed arkadaşlarınızla birlikte demiryolu inşa ettiğiniz kaotik bir işbirliği oyunu. Çevrim içi veya yerel dört oyuncuya kadar destekleyen bu eğlenceli oyun sekiz T L. Surgeon Simulator iki sadece yaklaşık yedi liraya tamamen kaotik bir ameliyat simülasyonu. Ciddiyet aramayın, sadece eğlenin. Evet, Epic Games Store ilkbahar indirimlerinde öne çıkan otuz altı oyun böyleydi. Bazıları cüzdanı yaksa da kahve fiyatına inanılmaz deneyimler sunuyor. Siz bu indirimlerden hangi oyunları kaptınız? Yorumlara yazmayı, kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Önerilerinize de açığım. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.